Babası bir yandan da onu yapacaksın, tamam mı?
Tamam.
Merhaba deyin arkadaşlara.
Merhaba.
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 Aman Allah'ım, o neydi Kerem ya? O neydi ya?
Bunun ismi neydi bu oyuncak parçaları?
Onun ismi neydi? Onun ismi şey motorlu.
Bu ata hikaye. Bu ata.
Motorlu bir şeydi ya.
Bakın ata.
Evet, bir saniye bakayım. Neydi bunun adı?
Eskiden gazeteler veriyormuş. Bizim Melikşah da biriktiriyormuş bunlardan tek tek parçaları.
Motorlu bir şeydi ya. Yapı bloğu muydu neydi, öyleydi. Motorlu yapı bloğu.
Neyse, logonun benzeri. Çubuklara benziyor.
Lego'nun benzeri, evet.
Hadi başlayalım
Evet,
Hadi bakalım. Siz ne yapıyorsunuz Mehmet Efe?
ama ilk önce
Bir anlatın.
babam nasıl slime ortadan ikiye böyle kırmayı düşünüyoruz.
bu kırılır mı ya?
Kim? Ben yapabilirim yani. Kendimden iddiasına girelim.
Hiç görmedim ben böyle kırıldığını.
Ben yapacağım.
Tamam, tamam.
Arkadaşlar.
İddiasına girelim.
Peki.
Bir şey göstereyim mi?
Çikolatasına girdik anne.
Tamam. Girdiniz, hadi bakalım.
Hangi marka çikolata? Kader.
Kapışma.
Çokonat.
Kapışma, kapışma.
Biz anne.
Tamam.
Çokonat.
Efendim canım.
Ben bunu diyor yanına gördüm.
Baba istersen başlayabilirsin sen.
Değil.
Tamam. Ne yaparız?
Önce sen başla.
Bakarız ona da, tamam mı?
Sen başla.
Anadolu'la
Önce sen
Ya
birlikte ona da bakarız.
başla.
anne babam büyüklere öncelik, büyüklere öncelik.
Ama bir saniye. Ama bir saniye ben kırılabileceğini tahmin etmiyorum ve daha önce bu
Nasıl bir şey olduğunu bilmiyor ama. Önder olman lazım.
Bak baba.
iddiada bulunan sensin. Önce sen bir kır.
İyi.
Önder olman lazım.
Tabii.
Dur bir saniye şöyle toplayacağım.
Şöyle yakından mı alsak elini?
Aynen çok sert oluyor böyleyken.
Önce kırılabilir iddianı bir ispatla yani.
Tamam. Evet, bir ispatla ki.
Kırdım.
Evet.
Öyle mi kırılacak?
Evet kırılacak.
Yani eli acıdı mı bilmiyorum ama.
Yok acımıyor ya.
Tamam.
Ben de sol elle kırayım.
Dikkat edin.
Yok.
<laughs> Vallahi babada hiçbir şey yok. Efe'de görün.
Kırıldı mı?
<laughs> Evet. Sende hiçbir şey yok ama.
E bu kırılmıyor ki.
Ama Efe'ninki kırıldı.
Bende kırıldı.
Aynı malzeme. <laughs> Ne oldu şimdi ya? Efe kazandı galiba.
Bir kere daha yapalım.
Biraz Efe'ninki ince miydi neydi?
Kazandı galiba Efe.
Yo ince değil babam.
Aynıydı kalınlıkları ya.
Bak şu kadar kalın yapayım.
Anne, bu beşinlikmiş.
Bak bu kadar kalın yapayım. İddiasına giriyorum.
Gerçekten mi?
Anne iddiasına giriyorum. Bunu kazanırsan bana 2 tane alıyorsun.
Bir şey söyleyeceğim. Kolumuz kırılmaz değil mi?
Yok kırılmaz.
Ay korkuyorum ben de ya böyle.
Benimki çok sağlam.
Adam maçlardan girip çıka girip çıka iyice taş oldu da bir şey olmasın. El cihazın acımasın oğlum.
Yok bir şey olmaz.
Yani ben vurdum, kolum acıdı az bir şey.
Benim acımaz.
Ha.
Peki.
O zaman bir perde yapın da bize de.
Ya anne olmaz mı?
Tamam, hadi bir kere daha sen yap görelim o zaman.
Baba bu kadar sağlam yapıyorum ben.
Tamam.
Sana daha ince yapıyorum.
Tamam.
Evet.
Hadi yap.
İddiasına girelim. Bunu kazanacağım. Sen bana 2 tane çikolata alacaksın.
Tamam.
Gel.
Girdik. Tadayla istiyorum ben yalnız.
Tamam. Tamam.
Oo Tadelle.
Ay, eline dikkat et, tamam mı oğlum?
Arkadaşlar bakın.
Dıdıdıt.
Arkadaşlar bakın.
<laughs> İkiye böldü çocuk seni. Ortadan ikiye ayrıldı Bakar mısın şuraya?
Acıdı mı kolun?
Yok acımadı.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Arkadaşlar bakın.
Evet. Evet.
Arkadaşlar bakın.
Alkış.
Alkışlayacağız, dur şimdi.
Oh.
Peki sen de sarıdan bir parça dener misin?
İki vuruşta.
He?
Sarıdan bir parça dener misin?
Ah.
Tamam, deneyeyim.
Yani bir de öyle bir deneyelim.
Biraz daha. Yok. Aynı. Şimdi ben de yapayım. Bak ben yapayım.
Ama elini kırma ne olur ya.
Aa!
<laughs> Çocuk ikiye bölüyor şunu.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar senin robot geziyor.
Şimdi aradaki fark şu olabilir.
Ne olabilir?
Bunun burası biraz daha ince ya.
Ha.
Benimki daha kalın.
Bıçak gibi mi oluyor?
Bıçak
Arkadaşlar.
Kerem azıcık kapatsana onu, çok gürültü yapıyor.
gibi olabiliyor.
Göstereceğiz onu da.
Ama daha fazla denemem.
Pardon, özür dilerim.
Biraz da ben kolum kırılır diye korkuyorum o yüzden.
Ben korkmuyorum.
Ama yapma yavrum. Ama sen bir sporcusun ve profesyonel bir
Ver.
Evet.
sporcusun.
Ah.
O yüzden hani yaptığını kabul ediyoruz. Yani bu işin şampiyonu sensin.
Baba iki tane tadelle.
İki çikolatayı da hak etti babası.
Evet, hak ettim.
İki tane tadelle istiyorum.
Yani o kaybetti.
Ben de istiyorum.
Tadelle King.
Oo, ama gerçekten de King'i hak etti.
King size.
King size, evet.
Tamam.
Dur bir.
Keremciğim.
Ha.
Hadi babanı yakalamışken onu yapsın.
Hiç alkış yok mu?
Çok alkış var. Şak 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 yeter.
Hatta ben bunlarla alkışlıyorum bak.
Ay elini acıtma ne olur yeter. <laughs> Hadi bir de perde yap.
Hayır.
Aha. Yapın bakalım hadi.
Aha!
Hadi perdeyi yap görelim.
İddiayı ben kazandım. Daha iyiymişim.
Hadi. Evet. Gerçekten iyiydi. Yapıyor musunuz?
Slime babam bile kıramadı.
Yapacağız.
Hadi bakalım görelim.
Da bu parçalanmaya mı başladı?
Baba ya.
Allah Allah.
Benimki hiç parçalanmıyor.
Sen yap o zaman, seninkini görelim. Olacak mı bakalım?
Baba yapsana.
Yapacağım oğlum.
Vay, yüzün gözükmeye başladı. Yüzünü değdirme ama, tamam mı?
Bak görüyor musun?
Evet, görüyorum, görmez olur muyum?
Ben de bakayım.
Ben de seni ay düşüyordum.
Resmen açıldı. Seninkine de bakalım babası. Senin de başladı hafiften.
Koyayım mı?
Oo, Efe'ninki harika oldu. Bakar mısın şuraya?
Ay.
Aa.
Allah.
Eğer düşmeseydin o daha güzel olurdu. Bakar mısın?
Ben de.
Çok güzel oldu babasınınki.
Baba.
Kerem.
Aa baba ne yaptın?
Ay yüzüne değdirme şunu.
<laughs> Bayağı inceldi.
Baby.
Evet, çok güzel oldu.
Yufka gibi oldu yufka.
<laughs> Şey gibi oldu.
Baba.
Antep baklava yufkası gibi.
Evet.
Arkası görünüyor ya.
Baba
Efendim oğlum.
Hadi Kerem'in şu işini de çöz babası ya.
yapsana bunu. Ya.
10 kere söyledi. Söyletme çocuğu.
Tamam çözeceğim. Onu da halledeceğim.
Anne.
Biraz zor geliyor galiba sana ama bunun bitmesi lazım.
Anne. Anne bak.
Şöyle olacak arkadaşlar. Bizim böyle bir videomuz
Anne bak.
Halledeceğim.
vardı.
Anne bak. Bu kadar yaptım.
Ya ama lütfen yeter.
Tamam.
Tamam yeter.
Hiçbir
Tamam yeter.
Tamam.
şey yok ki elimde.
Tamam olsun.
Yumuşak olduğu için bu engelliyor şimdi.
Tamam tamam. Bir bakın bana bakalım. Şş, alo Kerem, Efe.
Ne var?
Kerem, Efe. Arkadaşlara hoşça kalın deyin şimdilik.
Koyasın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Ay gene kükredi Kerem. <laughs> Kerem o ne ya? O ne Kerem? O nasıl bir bay?
<laughs> Hadi bakalım öyle olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Şimdi gösterelim.
Kendinize iyi bakın.
Bye bye.